Buyurun. Onu ben alacağım.
Anne neredesin ya? Biraz acele edebilir misiniz acaba? Pardon. Annemin araç takip sistemi çalışıyor mu acaba?
Çalışıyor Duru Hanım.
Arabamı kapıya getirsinler.
Baş üstüne. Duru Hanım aracını hemen kapıya getirin.
O zaman yeni işin hayırlı olsun kızım. Yarın hemen gel, başla işine.
Artık korkmuyorum bu hayattan. İyi insanlar hala var. Dün bitti. Gün bugün. Yarın hiç hata yapılmamış yepyeni bir gün. Herkesi, her şeyi affedebilirim. Hele seni kızım. Sen benim her şeyimsin. Ömrümün en güzel mevsimi sensin.
Korktuğuna göre ikna oldun herhalde. Hadi gidelim Melike'ye. Hadi. Hadi gel. Hadi.
Al şunu. Bir daha da karşıma çıkma. Sakın. Duyuyor musun?
Ama aşk olsun Berrin Hanımcığım, daha yeni başlıyoruz.
Neye baş... Neye yeni başlıyoruz kızım? Ne? Beni delirtme, neye yeni başlıyoruz? Bak bu şantaj, bu yaptığın suç. Sen daha gençsin. Seni şikayet etsem yıllarca içeriden çıkamazsın.
Vay vay vay. Hukuk bilgimiz de bayağı genişmiş. O zaman ben size şeyi soracağım Berrin Hanımcığım ya. Çocuk satın almanın cezası kaç yıldan başlıyor?
Bana bak kızım. Sen çok ileri gidiyorsun. Çocuk oyuncağı değil bu. Ben yanarsam ailen de yanar. Aklın alıyor mu? Anlayabiliyor musun?
Yani şimdi ben düşünüyorum da bizimkilerin yanmasını. Ne olabilir? En fazla üçüncü sayfaya haber olurlar. Ya da ne olur? Hmm. Televizyon programına çıkarlar. Orada işte sunucu falan bunların yüzüne tükürür, tamam mı? Ama bu bir olay olmaz ki. Ya kimsenin ilgisini çekmez. Ama koskoca Berrin Aksoy bebek satın almış ya.
Sus.
Bir de üstüne yetmemiş kocasına bu senin çocuğun diye yutturmuş.
Sus, kapa çeneni.
Vallahi mahşet olur bütün...
Yeter artık. Yeter artık, sus!
Korkularınızı üstünüzden atmışsınız Berrin Hanım, siz bilirsiniz.
Sana istediğini verdim. Daha fazlasını vermeyeceğim. Hayatımdan çıkıp gideceksiniz.
Yok, artık bunun için çok geç. Ben artık sizin hayatınızın merkezinde Durucuğumun yanındayım. Beni artık asla ondan ayıramayacaksınız.
Kızımdan uzak duracaksın. Onun yanına bile yanaşmayacaksın.
Ne tutacakmış beni?
Bak, beni zorlama. Beni, beni zorlama!
Hareketlerine dikkat edecek.
Senin hareketli var ya ben...
Ne yapıyorsun be manyak? Öğrenecek.
Senin anladığın dilden konuşuyorum işte. Daha ne istiyorsun?
Bırak! Bırak ya! Herkes her şeyi öğrenir.
Kapa çeneni. Neyi öğrenecek be? Kim neyi öğrenecek? Kapa çeneni!
Kızın her şeyi öğrenecek.
Kızım! Kapa çeneni.
Bırak! Bırak!
İyi misin? İyi misin? Ha? Ne oluyor?
Anne!
İyi misin?
Anne! İyi misin?
Ne oluyor?
Siz nasıl benim anneme vurabilirsiniz ya? Ne yaptınız zannediyorsunuz?
Sen ne istiyorsun benim kızımdan? Ne istiyorsun benim kızımdan?
Ay şuna bak ya. Hem suçlu hem güçlü. Kim bu insanlar anne? Ha? Kim bu insan? Bir dakika ya. Sen defiledeydin değil mi? Defilede vardın, hatırladım seni.
Anlat. Söyle anneciğim. Her şeyi anlatacağım diyordun Hazal. Ha? Gelirken duydum. Ne, ne oldu? Söyle, anlat, ne yaptı bu kadın sana? Korkma anneciğim. Ne anlatacaksan söyle.
Ya ben delireceğim ya. Benim annemin senin kızınla nasıl bir derdi olabilir?
Bilemiyorum. Annenize sormak lazım.